Günümü güle oynaya başladım. Daha benim böyle mikrofonum güzel, kameram falan yok. İnşallah olur. Buradan bir manifest yapalım.
Her diğer anne gibi benim de anneler günüm şu an toplamakla birlikte geçecek. Toplamaya başlayacağım şimdi buraları.
Başlamadan beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Eşim bütün şehri arayıp bu çiçekleri bulmuş. Çünkü benim rengarenk şeylerden hoşlandığımı biliyormuş. Bunu da anneme almış. Ben de çok geciktiğim için makyaj yapmadım.
Hiç olmamış ya. Merhaba.
Niye video çekiyorsun?
Nasılsınız? <laughs> Ben de video çekmeli. Bu da mı benim? Kim?
Şey mi veriyorsun?
Kızımın yengesi ona hediye almış ve eşim diyor ki ara,
Hayır lan, deli misin? Vallahi öyle değil.
Şakacılık paylaşma.
teşekkür et. Sanki ben aramayacakmışım.
İşte bak Allah'ım.
Kadın ara teşekkür et.
Allah'ım ya Rabbim, bu erkekler, bu erkekler.
Tamam zaten sen söylemesen aramayacağım değil mi?
Aynı anda da aynı anda da.
Evet, bu da kızımın sesiydi.
Şunlar bizim çocukluğumuzun çikolatası. Baksana. Bu şey ya.
Rossmann'ın çikolata bölümüne bayıldım.
Vlog.
Aslında Rossmann'ın her şeyine bayıldım. Birkaç şey aldım. Göstereceğim size.
Ya şunlara bak.
Ay şunlara bakın yani. Gerçi biz bunu almadık. Başka bir tane aldık. Şu an bunları görüyorum. Bunlar da fena değilmiş. Ve anneme kolajen almaya karar verdim. Annemin anneler günü için. <laughs> Burada kolajenleri değerlendiriyorum ki ben şunu aldım. Şu mor olanı aldım. 3 kutu. 3 kutu. <laughs> Bu da kahve bölümü.
Bu vlog ömrümü yedirten bir vlog oldu çünkü.
Gerçekten Rossmann'da her şey var. Gerçekten bayıldım Rossmann'a. Ne kadar gerçekten kendisi kullandım ya.
Her vlog çeken kadının arkasında yeter artık çekme diyen bir erkek var.
Ay nefesim daraldı. Neyse. Bu benim ilk vlogum. Böyle şeyler olabilir. İnşallah ileride eşimin destekleriyle birlikte daha güzel vloglar çekebiliriz.
Ben kahve almayalım. Şu çikolata alayım.
Bir daha bu çikolatalara bakalım.
Niye kahve almayalım? Niye sen?
Beni takip edenler biliyor, geçenlerde bir yerin 5.
Çok güzel bir manzara getirdim seni.
katına çıkacaktım ve çıkamamıştım.
Hayatında bu kadar güzel bir manzara görmüş müydün?
Kapalıydı. Bugün eşimle birlikte gittik oraya. Manzarası bu şekilde yani, otopark. <laughs> Bu çikolatayı aldık.
Düşün mesela ben bir çikolata alıyorsam.
Güzel. Bu gerçekten güzel. Bu şu Dubai çikolatasından daha güzel değil mi? Dünyanın en iyi çikolatası diyebiliriz. Gerçekten çok güzel.
Annem hediyesini çok beğendi ve aynı şekilde kıyafetiyle de kombin olmuş. Rengi bir şekilde. Kızıma pamuk aldım. Ondan sonra şu bicikliklerden aldım. Bunu short kısmında göstereceğim size nasıl olduğunu.
Bunu şey için aldım. Dedim ki çizgilere dolma yapmasın dedim. Ve iyi kapatsın dedim. L'Oreal'ınki dedi çizgileri dolma yapıyor dedi ama bu yapmıyor dedi. O yüzden ben de bunu almaya karar vermiş bulundum. Bir dakika. Açtım. Şurada olsun. Bunu da bu şekilde koparttım. Okey. Ve şimdi ha böyle. Dur. Kullanmayacağım. Bunu shorts kısmında kullanacağım. Ay böyle kapatacağım zaman şöyle oldu. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Beklemede kalalım. Bu benim kendime anneler günü hediyemdi daha doğrusu. Ve bu da çocuğumu <laughs> düşündüğüm için diş kaşıyıcısıydı. Şu şokuldu. Şu şokuldu. <laughs> Şunu elime sürerek elimi şöyle içine şey yaparak dişlerini kaşımam için. Deneyeceğim ben bunu. Yine shortslar kısmında bunu paylaşacağım sizinle. Ve biraz saklama alanımı şey yapayım, gelin.